Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf Arı Yayınları Matematik Defterim Mini Kazanım Testi Testi altmış yedi ile dersimize devam ediyoruz. Sevgili gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Verilen sayı doğrusunda gösterilen eşitsizlik aşağıdakilerin hangisine eşittir diyor. Yani öncelikle sayı doğrusuna baktığımız zaman bakın boyalı kısma eğer x diyecek olursak x'in değeri ikiden küçük. Evet, içi kapalı olduğu için gençler aynı zamanda evet ikiye eşit olan sayılardır. Yani aradığımız ifade x küçük veya eşittir iki ifadesi olması gerekir. Şimdi seçenekleri sırasıyla incelersem gençler A seçeneğine baktığım zaman artı iki diğer tarafa gönderirsem x büyük veya küçüktür, büyük veya eşittir eksi iki olur. Bakın A seçeneği aradığımız yanıt değildir. B'ye geldiğimiz zaman önceki B'deki ifadeyi aynen yazalım. Eksi iki x küçük veya eşittir dört. Burada her iki tarafı eksi ikiye bölersek, evet, eksi bir sayıyla gençler böldüğümüz zaman eşitsizlik mutlaka yön değiştirir demiştik. Bakın eksi ikiye böldüğüm için küçük veya eşittir büyük veya eşittir olarak yön değiştirdik. Buradan da dördü eksi ikiye böldük. Eksi iki oldu. Evet, aradığımız yanıt B seçeneği değildir. Şimdi C seçeneğine geldiğim zaman öncelikle eksi altıyı diğer tarafa gönderelim. üç x küçük veya eşittir altı oldu. Buradan her iki tarafı üç ile sadeleştirirsem evet, x küçük veya eşittir iki olur. Bakın aradığımız yanıt x küçük eşittir iki. O halde C şıkkı burada sorumuzun doğru cevabıdır. Evet. Şöyle D'yi de gösterelim gençler. Burada iki x'i sağ tarafa, eksi üçü sol tarafa alırsam eksi birin yanına artı üç geldi. Küçük veya eşittir üç x'in yanına da eksi iki x geldi. Burada iki küçük veya eşittir. Evet, x olur gençler. X'in değeri ikiden büyük veya evet ikiye eşit olan sayılardır. Bakın aradığımız yanıt D seçeneği de değildir deriz. Evet, devam edelim. İkinci sorumuza geçelim. Evet, eşitsizliğin sağlayan x'in en büyük tam sayı değerini istiyor. Gençler öncelikle eşitsizliği aynen yazıyorum. üç x artı dokuz bölü beş küçüktür eksi altı. Buradan bölü beşi gençler yok etmek için eşitsizliğimizin her iki tarafını beş ile çarptığımızı düşünelim. beşler sadeleşti. üç x artı dokuzdur küçüktür. Eksi beş ile eksi altı ile beşi çarparsam eksi otuz olur. dokuzu diğer tarafa eksi olarak gönderirsem üç x küçüktür. Evet, eksi otuz dokuz. Buradan da her iki tarafı üçe bölersek x'in değeri eksi on üçtür. O halde eksi on üçten küçük olan sevgili gençler sayıları düşüneceğim. Bakın burada x'in değeri eksi on dört, eksi on beş, eksi on altı gibi. Evet, veya buradan küçük sayılardır. Burada evet alınabilecek en büyük değer eksi on dört olur deriz. D seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, eksi on üçten küçük ama en büyük tam sayımız eksi on dört olur diyoruz. Evet, üçüncü soruyla devam edelim. X bir tam sayı olmak üzere mavi renkli çubuğun uzunluğu en az kaç santimetredir? Yani işte burada yedi x eksi kırk evet, büyüktür diyeceğim iki x artı ondan. Buradan iki x'i sol tarafa, eksi kırkı sağ tarafa alırsam yedi x eksi iki x büyüktür on artı kırk oldu. Buradan beş x büyüktür elli ise her iki tarafı beşe bölersek x'in değeri ondan büyük sayılardır. Yani işte x tam sayı olduğu için ondan büyük. Evet, en az on bir olur diyelim. O halde ben mavi çubukta gençler, yani iki x artı onda x yerine on bir yazarsam iki x artı on, burada x yerine on bir yazarsak iki çarpı on bir artı ondan iki ile on biri çarpıyorum, yirmi iki artı on. Evet, mavi çubuğun uzunluğu otuz iki santimetre olur en az diyoruz ve Bolu seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz. Evet, dördüncü sorumuzla devam edelim. Etiket fiyatı on bin T L olan bir tablet bilgisayarın etiket fiyatı üzerinden yüzde ondan yüzde otuza kadar evet, indirim uygulanıyor. Buna göre tablet bilgisayarın fiyatını X T L cinsinden veren eşitsizlik hangisidir diyor. Yani işte burada on bin liranın yüzde onunu bulmak için on bini yüzde onla çarparız. Buradan şöyle sıfırlar sadeleşir ve buradan değeri bin liradır. Şimdi bin lira indirim yapılacak gençler. O halde on binden bin lirayı çıkartırsam satış fiyatı dokuz bin T L olabilir. yüzde otuz indirim yapılmış olsaydı on binin yüzde otuzunu bulalım. Buradan da şöyle sıfırları sadeleştirsek üç ile bini çarparsam üç bin T L'de indirim yapılabilir. Burada on binden üç bini çıkartırsam satış fiyatı sevgili gençler yedi bin lira da olabilir. O halde satış fiyatına eğer x diyecek olursak x'in değeri yedi binden fazla, evet, dokuz binden az olacak. Aynı zamanda gençler evet, yüzde ondan yüzde otuza kadar dediği için burada bunlar aynı zamanda dahildir diyoruz. Yani küçük eşittirlerde gelmesi gerekir ve aradığımız yanıt Bolu seçeneğinde doğru yanıt olarak gözüküyor.
Evet, beşinci soruyla devam edelim. Emir mavi renkli kartların her birine dört nokta koymuştur. elli tane sevgili gençler mavi renkli karttan var. Buna göre Emir yeşil renkli kartlardan her birine en az kaç tane nokta koyarsa mavi ve yeşil renkli evet, kartlardaki toplam nokta sayısı üç yüzü geçer diyor. Yani burada x tane nokta koymuş olsun. O halde elli ile dördü çarparsam mavilerin üzerindeki nokta sayısı elli çarpı dörtten iki yüz olur. Artı kırk çarpı x de gençler yeşil renkli evet kartın üzerindeki nokta sayıların toplamıdır. Ve bunların toplamının üç yüzü geçmesini istiyoruz. Düzenlersem iki yüz artı kırk x büyüktür üç yüz diyelim. Buradan gençler iki yüzü sağ tarafa gönderirsem kırk x, bakın iki yüz buraya eksi olarak gelir. kırk x gençler yüzden büyüktür. O halde her iki tarafı kırka böldüğümüzü düşünürsek x'in değeri gençler şöyle sadeleştiriyorum. on bölü dört yani beş bölü iki olur. O halde x beş bölü ikiden büyük olması gerekiyor. E beş bölü iki gençler iki buçuk demekti. O halde x burada bir sayı olacağına göre en az iki buçuktan fazla üç olur deriz. Demek ki nokta sayısının evet üç olması gerekir. Evet en az üç olması gerekir deriz ve B seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, altıncı sorumuzda bir kenarı yirmi santimetre olan kare zeminin etrafına beş sıra mavi ip sarıldıktan sonra bir miktar ip şekildeki gibi artmıştır. Gençler bu burada çevresine, çevresine beş sıra sarılıyor ve biraz da artıyor. Buna göre mavi ipin uzunluğu santimetre cinsinden tam sayı olarak en az kaçtır diyor. Öncelikle çevreyi bulursam dört çarpı yirmiden çevre uzunluğu seksen santimetredir. Bu gençler aynı zamanda bir sıra demektir. Şimdi beş sıra dediği için beş çarpı seksenden dört yüz santimetre gençler çevresidir. İpin uzunluğu biraz arttığı için o halde ben ipin uzunluğuna gençler eğer x diyecek olursam x'in değeri dört yüzden fazla olması gerekir. E dört yüzden fazla en küçük değerimiz dört yüz bir olur deriz ve C şıkkını doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, yedinci soruyla devam edelim. Yanda verilen eşkenar üçgenin çevre uzunluğu kırk santimetreden fazla, yetmiş santimetreden azdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi santimetre cinsinden eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu olabilir diyor. Gençler eşkenar dediği için her bir kenara x dersem çevresi gençler üç x olur. O halde üç x'in değeri kırktan fazla yetmişten azdır diyor. Buradan her iki tarafı eşitliğimizin her tarafını üçe bölersek ortada x'imiz kaldı. kırkı üçe bölersem gençler e burada ne yapar? on üç tam.
bir bölü üç yapar. yetmişi üçe bölersek de e, tam sayılı kesire çevirirsem yirmi üç tam bir bölü üç yapar. Bakın x'in alacağı gençler tam sayı değerleri için x'in alacağı değerler on dört, on beş, on altı diye devam ediyorum. Nereye kadar gençler? yirmi üçe kadar olan sayılardır. E, verilenlere baktığımız zaman gençler on üç olamaz, yirmi beş, yirmi altı olamaz ama on dokuz santimetre bir kenar uzunluğu olabilir diyoruz ve B seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyoruz. E, sekizinci sorumuzda x ve y birer tam sayı olmak üzere eşitsizliklerine göre iki y eksi üç x işlemin sonucunun en büyük değerini istiyor. Yani işte bir çıkarma işleminin sonucunun büyük olması için iki y alabileceğim kadar en büyük, üç x'i de alabileceğimiz en küçük değeri almamız gerekir. Çıkarma işleminin sonucunun fazla olması için. O halde baktığım zaman eksi üç küçük eşittir x, o da küçüktür on. E burada gerçi x'in alacağı değerler eksi üçten başlıyoruz. Eksi iki, eksi bir, sıfır diye devam ediyorum. dokuza kadar sayılardır. Evet, x'in alacağı değerler bunlar. Ve aynı zamanda y'nin alacağı değerler için üçten evet gençler nokta nokta sekize kadar sayılardır. O halde x ve y tam sayı olduğuna göre y'nin alabileceğimiz en büyük değeri buradan sekiz alınmalı. X de gençler en küçük olarak eksi üç alınmalı. O halde bize verilen işlem iki y eksi üç x. Buradan y yerine sekiz yazarsak iki çarpı sekiz eksi üç çarpı eksi üçten iki kere sekiz on altı. Eksi üç ile eksi üç çarparsam artı dokuz yaptı. Buradan da işlemin sonucunun en büyük değeri yirmi beşe eşittir deriz ve Denizli seçeneğini işaretleriz. Evet sevgili gençler, bu sorumuzda da dersi burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.